Herkese merhaba. 2024'te bitki koruma ürünleri bayilik ve toptancılık sınavı yapılacak mı sorusuna herkes cevap bekliyordu ve gereken cevap geldi. 2024 Bitki Koruma Ürünleri Bayilik ve Toptancılık sınavı arazinin tam ortasında pamuk kontrolleri sırasında açıklama geldi ve bu sınav bu yıl yapılacak. 24 Kasım'da, evet 24 Kasım'da Bitki Koruma Ürünleri Bayilik ve Toptancılık sınavı olacak. Ücretler gerçekten biraz pahalı gibi geldi bana ama yapacak bir şey yok. Sizler de geç kalmadan başvurularınızı yapın. Tarım Orman Bakanlığı sitesinden bunu takip edebilirsiniz. Ben de bunları yayınlayacağım. 24 Kasım'da yapılacak olan sınava ileriki tarihlerde başvurunuzu yaptıktan sonra yine videolarımız eşliğinde her zamanki gibi hazırlanacağız. Hep birlikte bu sınavı da yine inşallah geçeceğiz, kazanacağız. Tarım Orman Bakanlığı ilk defa ÖSYM tarafından bunu yaptıracak. Evet, ilk defa ÖSYM tarafından bunu yaptıracak. Bu da nasıl olur bilmiyorum. Farklı soru tipleri gelir mi? İlk defa olacağından dolayı hepimiz birlikte göreceğiz. Ama dediğimiz gibi en iyi tarafımız iyi hazırlanmak. İyi hazırlandıktan sonra her şekilde hepsi olacak inşallah. Artık yavaş yavaş konu çalışmalarına, videolarına başlayacağız. Bunların hepsi teker teker gelecek. Sınava kadar inşallah bütün konuları bitirip en iyi puanlarla bu belgeye hak kazanacağız. Başka videoda görüşmek üzere.